Bu kitap yaşanmışlık kokuyor. Bugün Nejat İşler'in Gerçek Hesap Bu adlı kitabından bahsedeceğim size. Bu kitap nasıl bir kitap biliyor musunuz? Nejat İşler'le rakı masasına oturmuşsunuz, mezeleriniz gelmiş. E Nejat Baba anlat bakalım neler yaşadın şu hayatta diyorsunuz. Ve Nejat anlatmaya başlıyor. Nejat diyorum çünkü bu kitabı okuduktan sonra kendinizi Nejat İşler'e biraz daha yakın hissetmeye başlıyorsunuz. Ve o başından geçenleri üzerine katmadan tamamen içten bir dille anlatmaya başlıyor sizlere. Bu kitap keyifli bir sohbet kitabı aslında. Ve Türkiye'de biliyorsunuz çok önemli bir eksiklik bu. Sanatçılarımız, yazarlarımız, aktörlerimiz, yönetmenlerimiz kendilerini anlatan kitaplara, otobiyografilere çok fazla yer vermiyorlar. Nedense bu konuda geri adım atmakta, atmayı tercih ediyorlar. Ve hakkında hiç konuşulmaması gereken, hiç merak etmediğimiz insanlar saatlerce kendilerini öve öve anlatıyorlar. Bereket Nejat İşler bu konuda geri adım atmamış ve kendini anlatmış. Çünkü Nejat İşler'in zaten büyük bir gizemi var. Gerek oynadığı rollerle hepimizin hayatına bir şekilde dokunmuş bir adam. Nejat İşler hepimizin çok merak ettiği gizemli bir adam. Neden diyecek olursanız, yıllardır ekranlarda gördüğümüz, rolleriyle sevdiğimiz, son zamanlarda dergilerde okuduğumuz yazılarıyla dikkatlerimizi çeken, bir kez daha üzerine düşündüren, İstanbul'un keşmekeşinden kaçıp Gümüşlü'ye taşınan enteresan, ilginç, farklı bir adam Nejat İşler. Dolayısıyla hepimiz onu tanımak istiyoruz. Ve bu kitapta bizim bu ihtiyacımızı karşılıyor. Yani Nejat İşler onu tanımak, tanımamız gerektiği kadarını bize kendisi tanıtıyor zaten. Onun ruhuna dair de çok farklı ince detaylar da bulabiliyoruz bu kitaptan. Yani Nejat İşler'i aslında sevmekte ne kadar haklı olduğumuzu bu kitapta bir kez daha görüyoruz. Kitabın kapağına gelecek olursak yakışıklı bir kapağı var kitabın. Zaten Nejat İşler'in fotoğrafı var. Nejat İşler işin içinde olunca kapak tasarımcısına çok fazla bir iş düşmüyor açıkçası. Zaten kapak yakışıklı olacak. Ama neyse ki Can Yayınları o klasikleşmiş beyaz çerçeve içerisinde bir tane tablonun bulunduğu ve üzerinde e, yazarın ve kitabın adının yazdığı olduğu kapak tasarımını bu kitapta kullanmamış. Çok da iyi olmuş. E, Can Yayınları tamam candır ama kitaplığımızın büyük bir bölümü de onlar yüzünden bembeyaz bir şekilde duruyor. Yani bu klasikleşmiş kapak tasarımlarının bence çok bir mantığı yok. Yeniden Nejat İşler'in kitabı, kitabına dönecek olursak sarı tonlar kullanılmış. Ee, sanırım bunda Nejat İşler'in Fenerbahçeli olmasının da bir payı var. Hala, hala Nejat İşler'in neden Beşiktaşlı olmadığını da anlamış değilim. Zaten kitapta kendisi de bu konuya yer veriyor. Neden Beşiktaşlı olmayıp Fenerbahçeli olduğuna dair bir bilgi de var bu kitapta. Kitabın en farklı yanlarından biri de kitapta bulunan Nejat İşler fotoğrafları. Çünkü biz onu Şehnaz Tango dizisinden bu yana tanıyoruz fakat onun aslında hiç bilmediğimiz fotoğrafları, yönleri de elbette ki var. Mesela şu fotoğraftan bahsetmek istiyorum. Oldukça ilgimi çeken bir fotoğraf oldu. Bir fotoğraf daha var size göstermek istediğim. Mesela bu gördüğünüz fotoğraftaki adam bin dokuz yüz ellilerin Hollywood filmlerinden çıkma bir kare değil. Bildiğimiz Nejat İşler. Kitabın arka kapağında Nejat İşler kitabı şöyle tanımlıyor. Kendi hikayelerimizi anlatalım. Gerçekleri bizim gibi yaşayanları da anlatmak lazım. Gerçekten istediğim şeyleri yapmak, gerçekten istediğim yerde, gerçekten istediklerimle zamanımı değerlendirmek tek isteğim ve hali hazırda yaptığım şey bu diye açıklamış. Bunun nedeni bu sözlerin aslında alt metnini kitabı okuyunca daha rahat anlıyorsunuz. Kitap hem Nejat İşler'in hayatını anlatıyor, aslında bir döneme de ışık tutuyor. Çünkü yetmiş iki doğumlu birisi Nejat İşler, çocukluğundan başlıyor, ailesinde yaşananları anlatmaya başlıyor ve daha sonra sanat hayatına nasıl girdiğini, nasıl aktörlüğe başladığını anlatıyor. Biz bu hikayeleri dinlerken yanda da aslında bir ülkenin sürecini beraberce görüyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca hiçbir yere de bence ayrılmayın. Çünkü kanalımda daha beğenebileceğiniz birçok video bulunuyor. Mesela bu, mesela bu ya da bu. Ya da kanalıma girip onlarca videodan birini seçebilirsiniz. Görüşmek üzere.